Granny oyununu bitiriyoruz. Arkadaşlar iki tane yerden canlı yayın açtım. Birisi Twitch, birisi de YouTube'dan canlı yayın açtım arkadaşlar. Evet, yazıyorlar şimdi. <laughs> Ahmet hoş geldin. Kral seni seviyorum demiş. Ben de seni kral. Of, sabah sabah Berat Ekin sabah sabah şey mi bitiriyorsun, oyun mu bitiriyorsun demiş. Granny oyununu oynuyoruz. Evet kanka. Korkutucu oyun bitireyim dedim. Ses kısalım bu arada biraz. Benim de sesim gelsin. Evet. Abi oyunu bitireceğine inanıyorum. Teşekkürler kral. Bu arada arkadaşlar YouTube'dan şu an mesajlaşmıyoruz. Şeyden, Twitch'ten mesajlaşıyoruz. Bekle. Evet. Kral hadi oyuna geçelim demiş. Geçelim kral, geçelim. Normal mi oynayalım, hard mı oynayalım, ekstra mı oynayalım? Chat siz seçin. Evet. Normal demişsiniz. Çok kişi normal diyor. Tamam, normalde bitirelim Granny'ni. Ama bakın şeylerin yerlerini söyleyin ha. Ben unutuyorum. Unutuyorum ben. Tamam, başlayalım hadi. Başlayalım bakalım. Bitirebilecek miyiz? Net bitireceğiz bu arada. Başka çare yok. Sağ kral hoş geldin. Berat'ın kirli donu. <laughs> Kirli donu demiş ya. Dur, abone olacağım sana. Bekle bekle, direkt oyuna başladık bu arada. Burada bir şey yok. Burada araba kitabın yerini gördüm. Evet şimdi. Granny nerede? Çok ses yaptık ya. Ne? Abi. Saymıyorum. <laughs> Ben bunu saymam bu arada. Başka yer, başka yer. Evet. Berat'ın arabası hoş geldin. Kral like bırakırsan sevinirim. <laughs> Twitch çok seviyorsunuz değil mi? Twitch'te çok herkes Twitch'te mesajlaşıyor. Ben de YouTube'da da mesajlaşıyorum da. YouTube'da şu ana kadar kimse gelmedi. Evet neyse. Twitch'tesiniz arada. Twitch'te okuyalım o zaman. Bekle bekle. <laughs> Enes Batur hoş geldin ama nerede? Granny geliyor. Enes Batur gerçek değil ama. İsmini sadece Enes Batur yapmış. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gerçek Enes Batur olsa tabii yani. Aslında Enes Batur Twitch canlı yayınlarını açıyor. Tamam. Şöyle geçelim. Tamam.
İnşallah buraya gelmez. Korkuyorum. Gelirse var ya. Bok yeriz. <laughs> Şimdi burada. Granny'ye gidebilir misin? Hay Allah belanı mı? Abi ya. Ödüm koptu. Burada ne var? Çekiç var. Aa, burayı açmamız lazım. Çekiç önemli bak. Çekiç çok önemli. Granny gitmiştir diye düşünüyorum. Granny gitmiştir değil mi chat? Ama şey, ne diyor? Ama korkma bu kadar Granny'den diyor. Yok kanka, korkmuyorum, oyunu bitireceğiz. <laughs> Hoş geldin. Ronaldo hoş geldin. Lan Village ne ya? Kuştunu vermeye gelmez diyeceğim de. Biz buraya gideceğiz arkadaşlar. Olay burada. Bir de ben bu bölümü de sevmedim ya. Güzel bir bölüm. En baştan başlayalım. Kral seni izlemeyi çok seviyorum demiş. <laughs> Teşekkürler kral. Ara ara oynuyoruz işte ya, ne yapalım. <laughs> Evet, hoş geldin. Nokta hoş geldin. Nokta demiş ismine. <laughs> Güzel bir bölüm başlayabilir miyiz artık? Granny'den kurtulmamız lazım. Granny'yi seviyor musun? Aa, Cöncü turu verdi. Çok güzel. Çok güzel bir eşya verdi. Nereden geleceğim? Geldi. Abi çok güzel bir eşya. Allah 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 Allah. Koş koş ya Rabbim koş. Şu at. Oha. Ver lan. Uf, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Nice nice. Vallahi nice. Abi sen orada o eşyayı vermezsin be. Çok güzel bir bölümle başladık bu arada. Ben bu bölümü bitiririm. <laughs> Public key nerede olabilir bilmiyorum. Adım bilmiyorum.
Biz Weapon Key'i bulacağız. Buraya gelmiyor mu acaba? Buraya gelmiyor sanırım. Buraya gelmesin o. Ben şurayı da açayım. Gelme gelme Granny gelme lütfen Granny. Gelirsen bu yeriz. Granny ooo. Çok güzel bir şey vardı. Ses verdim. Yani abi niye pardon şimdi geç. Evet. Oo, acaba Berat abi oyunu bitiriyor mu demiş. Bitireceğim bitireceğim. Tamam bahçede arkadaşlar. Ben bunu böyle yapayım. Zaten görmüyorsunuz beni. Koş koş koş. Lan Allah belanı. Allah'tan şeydeymiş bak. Allah'tan şeydeymiş bak. Ay korktum. Burada şey var mı? Güzel bölüm, güzel bölüm. Granny. Hayır. Lan ses çıkartmasan zor mu lan? Allah belanızı. Lan çık. Lan ne yaptın? Aha Stalker Key. Burada örümceğin bug'ı var arkadaşlar. Abi örümceğin altını buldum, bug yapmayı biliyor musun? Bug'ı biliyorum kanka. Twitch'teyiz. Aynen Twitch canlı yayını. Haftanın açtım canlı yayını. Berat abimizi seven kaç kişiyiz? 10.000 kişiyiz kanka. Granny acaba gördü mü gitti mi bilmiyorum. Kapan koydu bir yere. Büyük ihtimalle gitmiş. Fazla verdi. Ya burada nasıl ses gelecek? Ses verme. Lan ses verdi. Hı. Granny gelsene bir. Seninle bir şey yapacağız. Onu da açacağım. Tabii o şeyden sonra bir şey mi verir? Granny, where are you? Geliyor. Manyak. Gel gel. Gel gel. Normal modda seni bitiririm. Arkadaşlar çok istiyor. Biliyor musun? Kitap burada. Süper. Süper.
Ah, şuraya saklandım. Şimdi buradan büyük ihtimalle şey var, key verecek. O verirse bir parça kalır oyunu bitirmemize. Aynen. Arıyorum çekeceğim ben bunu oynadım abi, bunu şey verecek diyor. Rooftop key verecek diyor. İnşallah kanka, ben de öyle düşünüyorum. Bug oldu. Ben şey yapmadım. Hadi bakalım, gel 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 örümcek, sana bir bak yapalım, kendine gel. Gel. Hoppa, yat aşağı. Ufak kadar ki verdim. Abi bu örümcek bugünü çok güzel yapmışlar ya. Çok hoşumuza gidiyor bu bak. Bu bakları görmeye onur duyarız. Gel gel. Gel. Göreceksin değil mi beni? Gel gel gel. Hoppa. Çalmıyor değil mi Granny? Lan Granny nereye geldin? Böyle sandım lan hazırmış. Kitap alalım burada. Kitap önemli. Gel Granny. Manyak geliyor. Kırıyorum da her şey. Ya! Görmedi. Buradan bir şey vereceğim mi? <gasps> Çünkü Granny bitti arkadaşlar. Allahu Ekber. Granny'yi çok severdim. Rahmetli oyun oynamayı çok severdim. Granny gel şimdi. Where are you? Granny gelsene. Abi gel ya. Lan baksana. Lan bu ne ya? Gördünüz mü? Bug oldu. Abi böyle iş mi olur ya? Lan! Allah belanı versin. Yemin ederim böyle. Lan ne oldu? Oyun. Oyun kilitlendi, böyle bir şey var ya. Ne olduğunu gördünüz mü? Ben bir bak yapabilir miyim? Ya gördünüz mü olayı ya? 2 numara. Tamam.
Neredesin lan? Aha. Al lan. Ya hayır hayır hayır, ver şunu ver. Ya ver şunu. Ver şunu. Ver şunu da ver. Şunu da ver ya. Granny ya. Granny bıktım arkadaşlar ya. Yeter ya. Her şeyde de karşıma çıkıyor. Şu devir şunu. Tamam, silah burada kalsın. Bekle bekle bekle, oynatacağız. Şunu şuraya at. Tamam. Evet. Ha, yeni gelenler hoş geldiniz. Like bırakırsanız sevinirim. Twitch'te canlı yayın açıyorum. O yüzden siz görmüyor olabilirsiniz. Anahtarı çoktan bırakmış. Ne güzel bir hanımefendi. Bayağı iyi niyetleri var bu arada. Tamam. Buraya geldim. Buraya gelmemin sebebi tornavida bir yerden güzel bir şey çıkar diye geldim. Abi sevkiyi verecek ya. Net sevkiyi verecek. Bak iyi sen. Geç sen şuradan bir. Tamam geçti. Ben de şöyle geçeyim. Şuraya geç. Tamamdır, süper. Şunları bir aç ilk önce. Aç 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 aç. Hadi hadi ver. Of. Eyvallah kral. Safe key'lerini de odun verirse oyun biter. Tamam süper. Granny bir kere daha bakmamız lazım. Ya görme ya. Ya valla sen nesin Granny ya, görme ya. Ben oradayım enayi. Ben oradayım, ben oradayım Granny. Bilmiyorum, bir şey konuşuyor ya. Ses verme. Ya ses verme ya.
Hayır. Ya baksana durma ya. <laughs> Baksana durma ya. Böyle iş mi olur ya? <laughs> Yok yok kanka yapmayın ya. <laughs> Ya bakın gülmeyin kardeşim. Öldüm gülüyorsunuz. Oynayacağım lan. Görürsünüz. Granny sen gel lan buraya. Sen bunu çoktan hak ettin Granny. Gel gel. Al lan şunu. Aynen aynen Granny sona bir dakika. Kral ya uf ya. Şimdi ben ağlayacağım. Burada bir şey var mı lan? Burada var. Sıkıntı yok. Zaten oyun bitti. Eşyaları oraya taşırsam bitti oyun. Ver şunu. Odun orada mı kaldın sen ya? Vallahi böyle iş olmaz. Olur mu böyle iş? Evet, sağ sağa götürüyoruz. Burada bir şey var mı? Yok. Al şunu buraya. Orada. Ver bunu. Al şunu. Tamam. Ver odunu. Tamam. Oynuyoruz chat. Koş. Koş koş koş. Koş koş ya koş. Ver şunu. Bitti. Hayırlı olsun, bitti. Bitti. Oyun bitti. Aç. Patlık. Okey ver. Aç. Lan.
Odun nerede? Ha, odun orada. Korktum odunu görmeyince. Ver odunu da. Hadi görüşürüz. Hadi. Oyunu sizin kral demiş. Evet kral, bitiriyoruz. Abi seni çok seviyorum. Teşekkürler kral. Bu arada arkadaşlar YouTube'dan izliyorsanız ve Twitch'te de canlı yayın açtım. Ondan dolayı mesajım size gitmeyebilir. Bir örümcek güle güle yapsak mı? Yok yok. Bir şey denemek istiyorum. İnşallah bir şey olmaz. Hadi 2 numaradan ne verecek de onunla kaçacağım. 2 numaradan ne verdi? Onunla kaçacağım. İyi, aç 2 numarayı. Karpuzla kaçacağız. Tamam, karpuzla kaçacağız. Karpuz, karpuz. Puzla puz. Hadi görüşürüz, karpuza kaçıyorum. Ben karpuza kaçacağım. Karpuzu kesme var mı lan? Şuraya kesek. İçindeki eşyayı da aldık, şey yapak. <laughs> Karpuzu şuraya at. Evet. Eşyalarımızı da alalım ki yani bir şey olmaz şimdi. Tornavidayı da al. Tornavida da işimize yarayabilir. Ne yapıyorsun abi demiş. <laughs> Ne yapayım kanka? Eşyaları yapıyorum işte. Aa, odunu alamayız. Ama odunu alamayız aynen. Odunu istesek de alamayız. Hadi görüşürüz. Hadi adios. Adios. Bunu da al. Al. Hadi gidelim. <laughs> Evet. Granny helal olsun demiş. Granny bitiriyoruz. Chat bitirdik. Görüşürüz Granny. Evet arkadaşlar, videoyu beğenerek bana destek veya abone olursanız çok sevinirim. Ve More Games, yani The Love Hopper'ın başka oyunlarını da oynamak için yorumlara yazabilirsiniz başka oyunlarımı. Bu arada sabahta canlı yayın açabilirim. Yarın da açacağım büyük ihtimalle. Çünkü yarın da okula gitmiyoruz. Kendinize iyi bakın. Granny'yi bitirdik arkadaşlar. Bir el daha mı oynasak acaba? Yok ya, ben zaten daha yeni bitirdim zaten. Bir daha oyna. Yok kanka, zaten oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Granny'yi bitirdim. Arkadaşlar oyunu bitirdim ki. Daha yeni bitirdim buldum. Daha ne istiyorsunuz?
Aha. Kanka valla daha yeni oyunu bitirdim. Bu arada canlı yayınımıza da bakalım. Gelin birlikte bakalım. Evet, canlı yayınımızı açmıştık. Kanalı görüntülen. Evet. Lan lan ne yaptım? Şöyle yap. Yani ben daha yeni Granny bitirdim. Daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? Bir tane daha mı istiyorsunuz yani? Orada kaç kişi gelmiş canlı yayınıma? Bir kişi daha var. Selam. Sıfır, hoş geldin kankam. Selam selam. <laughs> Aa Berat, ne yapıyorsun ya? Uzun zamandır görüşmüyorum. <laughs> Berat yazsana bir chatten kankam. 843 yazmış. Evet, Granny'yi bitirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Granny'yi bitirdik. Granny'yi bitirdik. Ne yapalım? Ne yapalım yani? <laughs> Başka ne yapacağız? Granny 3'ü mü bitirsek? Granny 3 gözüme kestirdim. <laughs> Gözüme kestirdim kanka. Neyse boş verin. Neyse boş ver boş ver. Ama bir PES oynayalım. Ben PES severim arkadaşlar. Ben PES severim. Burada bir tane kullanıcı vardı ya.